Şimdi size Ayşe Dur isimli bir kadın göstereceğim. Bakın bu kişi. Ayşe Dur. Görüyorsunuz. Kendisi böyle hanım ağa gibi böyle başı örtülü. Yanında da gelinini gördünüz. Ayşegül Kulaksız. Bakın savunma sanayi silahları var. Bu da oğlu Muhammed Hanifi Kulaksız. Bu da diğer oğlu. Bunlar hep böyle lüks sefa içerisinde yaşıyorlar. Hiçbir iş yaptıkları yok. Bakın şu an Mercedes'in direksiyonunda gördüğünüz kişi. Kara paranın anası diyeceğimiz kişi. Çünkü pek çok güzellik merkezi ilk önce bunun üzerinden açılmıştı. Daha Dilan Polat filan ortada piyasada yokken onlar TikTok'ta video üretirlerken. Oğlu Muhammed Hanifi Kulaksız ve karısı Ayşegül Kulaksız. Daha Dilan Polatlar piyasada yok. Dilan Polatlar ünlü olmaya çalışıyorlar. TikTok'ta videolar çekiyorlar. Dilan Polat filan yok piyasada. 2015-2016'lara filan götürüyorum sizi. O zamanlar Ayşe Dur, oğlu Muhammed Hanifi Kulaksız vesaire bu yasa dışı bahis ve yasa dışı forex sisteminin içerisinde kişiler. Sonra handikap operasyonu denilen bir operasyon yapıldı Türkiye'de 2017 yılında. Meşhur bu yasa dışı bahis sisteminin Halil Falyalı ile birlikte en büyük baron olan Veysel Şahin'in gözaltına alınıp tutuklandığı handikap operasyonu. Şimdi Veysel Şahin, Halil Falyalı'nın da aslında ona da bu yasa dışı bahis ve forex sistemini öğreten ve bir sistematik kuran kişiydi. Fakat Veysel Şahin tutuklanınca piyasada bir boşluk oluştu. İşte bu boşluğu Ayşe Dur, oğulları Hanifi Kulaksız ve gelini Ayşegül Kulaksız, bunlar yeni bir sistem icat ettiler. Bunların icat ettiği sistem ne biliyor musunuz? Yöresel ürünler. Evet, bildiğiniz yöresel ürünler. Tokat'ta bir yöresel ürün firması açıyorlar. Ve köylüden yaprak topluyor, köylüden peynir topluyor, yok organik sirke satıyoruz, yok organik gül suyu falan. Her şey köylüden alınıyor ama, tamam mı? Köylüden alınan şeyler sonra Tokat'taki bu yöresel ürünler firması sürekli olarak Ukrayna'ya ihracat yapıyor. Sürekli olarak insanlar böyle inanılmaz büyük cirolar, milyonlar milyonlarca dolarlık cirolar yapılıyor. Bu Tokat'taki bir yöresel ürün firmasından. Aynı biçimde yasa dışı bahis ve forex firmasının parasını sistematiğe sokuyorlar. Bu yöresel ürün firması böyle yoluna devam ediyor. Fakat bu firma Ukrayna Savaşı patlayınca oraya sözde tırlar tırlar dolusu yöresel ürün gönderiyormuş gibi gözüken firma Ukrayna Savaşı patlayınca bu firmayı kapatıp yok ettiler. Fakat bu arada onların bir icatları vardı. Güzellik merkezleri. Şimdi bakın size Umay Güzellik Merkezi ile ilgili bir şikayet var.com'daki paylaşımlar göstereceğim. Şimdi insanlar diyorlar ki Umay Güzellik Merkezi paramızı alıp kaçtı. Umay Güzellik Merkezi salonunun kaçıp gitmesi üzerine şikayet. Böyle şikayetler var gördüğünüz gibi. Umay Güzellik Merkezi kapatıp kaçıp gitmişler. Umay Güzellik Merkezi'nin merkezi habersiz kapanmış. Böyle paylaşımlar. Şimdi daha Dilan Polat yokken Ayşe Dur, gelini Ayşegül Kulaksız ve oğlu Muhammed Hanifi Kulaksız Umay Güzellik Merkezleri, UMG Beauty, Umay UMG Güzellik diye birkaç tane güzellik merkezi açıyorlar. Ve buradan bu kara parayı bu sistemin içerisine sokuyorlar. Bu şekilde işler yürüyor. Fakat gelen kara para çok büyük. Dolayısıyla başka güzellik merkezlerine de ihtiyaç var. İşte Dilan Polat gibi Fenomen olan kişiler üzerinden, o zamanlar Dilan Polat, TikTok, MikTok falan onlardan fenomen olmuşlar biraz Instagram'dan falan. Bu kişiler üzerinden güzellik merkezi açalım diyorlar. Ve işte bu hanım ağa dediğimiz ve arkada iki oğluyla birlikte bunlar bu fenomenlere tek tek ulaşıyorlar. Sadece Dilan Polat değil bakın. Başka fenomenler de var böyle. Yok Ece Ronay'ları bilmem neleri, böyle fenomenler de var. Bir anda bunların hepsi güzellik merkezleri açıyorlar. Ve bu güzellik merkezleri üzerinden online shoplar açılıyor ve kara para sisteme çok güzel sokuluyor. Sonra Dilan Polat'ın görgüsüzlüğü sistemi işlemez hale getiriyor. Bir görgüsüzlüğü nedeniyle onun üzerine insanların o ekonomik kriz içinde yüklenmesi. İkincisi de bunlar bu kara para sistemini devam ettirirken maliyenin radarına takılmayalım diye orada vergisini ödüyorlar. O sisteme giren kara paranın vergisini ödeyip parayı legalleştiriyorlar. Zaten kara paranın legalleştirmesi böyle olur. Sisteme sokmak sorun. Sisteme sokacak enstrümanı bulduktan sonra, parayı sisteme soktuktan sonra devlete olan vergisini vermek umurlarında olmaz. Zaten kara para gelmiş, inanılmaz karlı, sıfır maliyetli bir para. Fakat biliyorsunuz Dilan Polat'la Engin Polat kara parayı sisteme soktuktan sonra, kendi komisyonlarını kestikten sonra, kara paranın esas sahibi olan o yasa dışı bahis ve forex sistemine paralarını verdikten sonra Dilan Polatlara %11 kalıyordu. Burada vergiyi de düşerek o kara paranın esas sahiplerine veriyorlardı. Fakat vergiyi düştükten sonra Dilan Polatlar o vergiyi devlete ödeyeceklerine ondan da usulsüzlük yapıp naylon faturalarla ceplerine atmışlar. Böyle olunca maliyenin radarına takıldılar mı? Ondan sonra oradaki maliyedeki birkaç memur o iş sonra toplumsal tepki nedeniyle patladı ve Dilan Polat olayı patladı. İşte Dilan Polat olayının patladığı gün UMG güzellik merkezleri bir anda kepenklerini indiriyor, kayboluyor ve insanlar da şikayet vera yazıyorlar. Bu Ayşe Dur ve Kulaksız ailesi Dilan Polat olayı böyle patlayacağı yakın patlayınca hemen kendileri radara girmemeleri için hemen bütün Türkiye'deki güzellik merkezlerinin kepenklerini indirip buhar oluyorlar. Sonra da o güzellik merkezlerini alakasız kişilere hemen devrediyorlar. İşin içerisinden çıkıyorlar. Dolayısıyla radara takılmadılar, gözaltına alınmadılar, haklarında hiçbir soruşturma yürümedi.